Merhaba arkadaşlar, ben Rüveyşa. Bugün sizlere Netflix'in korku gerilim türünde yayınladığı 2022 yapımı bir dizi olan Red Rose'dan bahsetmek istiyorum. Dizide İngiltere'de yaşayan bir grup lise öğrencisini görüyoruz. Adeta bir çete gibi sürekli birlikte olan bu gençler eğlenceli bir hayat yaşıyor gibi görünseler de her birinin kendi ailelerinden kaynaklı travmaları var. Dizi öncelikle çetenin lideri konumunda olan Rochelle karakterine odaklanıyor. Annesinin yakın zamanda intihar etmesiyle sarsılan Rochelle, babası ve ikiz kardeşleriyle yaşamaktadır. Arkadaşlarından farklı olarak maddi olarak kendi ayakları üstünde durmaya çalışan Rochelle, bir okul partisi sırasında en yakın kız arkadaşını yine gruptan başka bir arkadaşıyla öpüşürken görür ve kendini kandırılmış hisseder. Tam bu sırada okulun en zengin ve havalı kızından bir mesaj alır. Red Rose isimli bir uygulamayı indirmesini öneren bu mesaja tıklamasıyla hayatı geri dönüşü olmayacak şekilde değişmeye başlar. Red Rose başlarda Rochelle'i heyecanlandırır. Çünkü ona tam ihtiyacı olan şeyleri sunar. Para, şöhret ve güç. Bu vaatlere kanan Rochelle uygulamayı kullanmaya devam eder ancak bir gariplik vardır. Rochelle hakkında her şeyi bilen uygulama onu adım adım takip etmekte ve olur olmaz yerlerde emirler yağdırmaktadır. Bu emirlere karşı çıkması halinde de tehditler savurmakta ve genç kıza annesinin görüntülerini gerçekmiş gibi göstererek kafasının iyice karışmasına sebep olmaktadır. Zamanla Rochelle'i ele geçiren uygulama onu arkadaşlarından uzaklaştırır. Red Rose telefonundaki diğer tüm uygulamaları yönetmeye başlar ve izni olmadan kayıt alarak bu kayıtları sosyal medya hesaplarında paylaşır. Tüm bu garip durumlardan endişe duymaya başlayan arkadaşları Rochelle'in evine gider. Ama artık çok geçtir. Rochelle evindeki küvette ölü bulunur. Dışarıdan psikolojisi bozulmuş bir gencin intiharı gibi görünen bu olayın gerçek yüzü çok farklıdır. En yakın arkadaşını iyi tanıyan Ren, Rochelle'in kendini öldürmeyeceğinden emindir ve bu sebeple arkadaşının hayattayken ona anlatmaya çalıştığı Red Rose'u araştırmaya başlar. Ki zaten Rochelle'in ölümünden hemen sonra Red Rose'u öneren başka bir mesaj Ren'in telefonuna da düşer, hem de Rochelle tarafından iletilmiş bir mesaj olarak. Bu mesajdan sonra Rochelle'in kendini öldürmediği, Red Rose tarafından öldürüldüğüne emin olan arkadaşları riske girerek uygulamayı kullanmaya başlar. Kendi hayatlarını tehlikeye atarlar ve bu süreç boyunca birçok saldırı atlatırlar. Tüm kaçıp kovalamalardan sonra bir grup sapkın tarafından yönetilen Red Rose'un daha önce de iki gencin canını aldığı ortaya çıkar.
Bu gençlerden biri uygulamanın yaratıcısı olan ve kendine göre masum bir sebeple Red Rose'u tasarlamış olan bir gençtir. Sevdiği kızla gizli bir yolla iletişime geçme amacıyla yarattığı uygulama kontrol dışına çıkarak Red Rose'un diğer yöneticileri tarafından sapkın amaçlarla kullanılmaya başlanmıştır ve sonunda sevdiği kız ile kendisinin ölümüne yol açmıştır. Dizinin sonunda olaylar açığa çıkar ve Red Rose uygulaması silinir. Ancak Bahçıvan isimli ana yöneticinin serbest olduğunu görürüz. En son sahnede ise farklı bir ülkede başka bir arkadaş grubundan bir gencin sarı bir gül logosuyla bir uygulama davet mesajı aldığını görürüz. Bu da bize dizinin ikinci sezonunun geleceğini gösteriyor. Dizinin anlatmaya çalıştığı şey günümüz gençliğinin en büyük tutkusu olan mobil uygulamaların göründüğü kadar masum olmaması. Tüm kişisel bilgilerimizin depolandığı bu uygulamalara ne kadar güvenmeliyiz? Eğlence amacıyla kullandığımız bu uygulamalar bizi takip ediyor mu? Hemen hepimiz telefonumuzun yanında bahsi geçen bir konunun bu uygulamalarda karşımıza çıktığına şahit olmuşuzdur. Önemsemediğimiz bu takip ve dinlenme halinin aslında Red Rose'da olanlardan çok da bir farkı yok gibi görünüyor, değil mi? Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.